Sayın basın mensupları, değerli arkadaşlar. Ağustos 2021'de yandaş sendikayla imzalanan sözde toplu sözleşme ile kamu emekçilerinin ve emeklilerinin geleceğine el konulmuş, adeta sefalete mahkum edilmiştir. Oluşturulan bütçe ve cari açığın bedeli milyonlarca emekçiye KDV, ÖTV olarak geri dönmüştür. Çarşıda pazarda bu kendini çok ağır şekilde hissettirmiştir. 2022 bütçesinden memura, dar gelirliye, esnafa, çiftçiye vergi, zam, açlık ve yoksulluk çıkmıştır. Meydanlarda çağrıda bulunuyoruz. Zam, kriz, yoksulluk diyerek peş peşe yapılan zamları, ekonomik kriz ve derin yoksulluğu haykırıp siyasi iktidarı önlemler almaya davet ediyoruz. Devletin fabrikalarını yıllar içinde bir bir elden çıkaran, tarımı emperyalistlerin ambargosuyla baş başa bırakan bir ülke yaratmıştır. Ülkedeki işsizlik oranı ise tavan yapmış, işsiz sayısı 7 milyon 870 bin kişiye ulaşmıştır. Büyük Önder Atatürk'ün eğitimi, kalkınmayı, sosyal ve ekonomik ilerlemeyi birbirinden ayırmadan var ettiği Türkiye, daha gencecik bir cumhuriyet iken bile Avrupa ülkelerine parmak ısıtırır, ithal ederken, şimdi tepetaklak haldeki ekonomisiyle Dünya Sefalet Endeksinde maalesef 156 ülke içinde 21. sıraya yükselmiştir Türkiye. Bir yıl önce 7000 yumurta alabilen bir asgari ücretli şu anda 3700 yumurta alabilmektedir. Gerçek enflasyon budur. Pimpon topuyla enflasyon hesaplamaları yanlıştır. Zengini daha zengin, emekçileri ise daha yoksul hale getiren bu eziyetten eğitim emekçileri de payını en ağır şekilde almıştır. 2 yıllık zamlar yıl bitmeden erimiş, enflasyon ve artan vergi dilimiyle kamu emekçisinin alım gücü yerle bir edilmiştir. Eğitim emekçileri daha ayın başında ayın sonunu kara kara düşünür hale gelmişlerdir. Üstelik bu tablo daha da ağırlaşıyor. TÜİK zaten bildiğimiz yolda ilerlemeye devam ediyor. Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş'in, yani bizim kendi TÜİK'imizin yapmış olduğu araştırmaya göre 4 kişilik bir ailenin insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşayabilmesi için yapması gereken zorunlu harcamaları gösteren yoksulluk sınırı 13.598 liradır. Harcamaları gösteren yoksulluk sınırı 13.598 liradır 4 kişilik bir aile için. Ölmeden hayatta kalabilmek için açlık sınırı ise 4.652 TL'dir. Gıda dışındaki ihtiyaçlar için yapılması gereken harcama ise 2006 liraya yükselmiştir. Peki bu şartlar altında fedakarca yaşayan, yaşamaya çalışan, ayakta durmaya çalışan eğitim emekçilerinin payına ne düşüyor? Bakalım ne düşüyor? Tiyatrodan ibaret olan toplu sözleşme görüşmelerinden gelen trajikomik ücret zamları ve arkasından gelen sefalet bize düşüyor.
Liyakatsizce atanmış yöneticilerin hadsizlikleri, azarları, keyfi disiplin cezaları, mobbingler yine emekçilere düşüyor. Kadrolu, sözleşmeli, ücretli adı altında kategorize edilerek ayrılmak, öğretmen odalarını bölmek yine emekçilerin payına kalıyor. İş güvenimizi ortadan kaldıracak, öğretmenler odasını bir kez daha bölecek olduğu halde bize bunu müjde gibi sundukları öğretmenlik meslek kanunu da yine bizim payımıza düşüyor. Bu öğretmenlik meslek kanunlarını 5 yıldızlı otellerde binlerce dolar harcayarak yaptılar. Sonunda da 10 yılda dağ başında çalışacak Emine Hoca'nın 10 yılın sonunda sınava girip 1000 lira alabilmesi kararı çıktı. 5 yıldızlı otellerde haftalarca bu çalıştayı yapanları da burada bir kez daha kınıyoruz. Ve meslek büyüğümüz Fakir Baykurt'un dediği gibi öğretmenler olarak ders vereceğiz. Bugün dünyada baş öğretmen unvanını taşıyan bir liderin kurduğu tek ülke olan Türkiye Cumhuriyeti, öğretmenlere ve öğretmenlere pranga vurmayacağını göstereceğiz. İnsanca yaşamak için, tüm eğitim emekçiler için %100 zam talep ediyoruz. Sistematik ve hadsiz saldırılar altında meslek onurumuzu zedeleyenlere karşı bir aradayız. Tüm eğitim emekçileri için kadrolu, güvenceli çalışma ve insanca yaşam talep ediyoruz. Nitelikli eğitimin sürdürülmesinde en önemli paydaşlar arasında olan idari, yardımcı ve teknik personel taleplerinin yerine getirilmesini, öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım gözetmeksizin eğitim öğretim iş kolunda çalışan bütün personellere dağıtılmasını istiyoruz. Eğitim çalışanlarının görev tanımlarının yapılmasını, angaryaya son verilmesini istiyoruz. Üniversitelerimizde bilimsel, idari, mali özerklik talebimiz var. Biz eğitim emekçileri bugünün gerçeklerini TÖS'ten, TÖPDER'den, köy enstitülerinden devraldığımız tarihsel mirasla yoğuracağız. Nazım'ın dediği gibi ağır ellerimizi toprağa basıp doğrulacağız. Bugün burada bulunan ve iş bırakma eylemimize destek olan tüm arkadaşlarımızı selamlıyoruz. Bütün eğitim emekçilerine saygılarımızı sunuyoruz.